Kendimle yalnız kalınca. Benim hakkım helal olsun bütün kalanlara. Bu kalbin sahibi kabul eder mi bilmem ama ister istemez bir şeyler oldu hayatımda. Hayatımda oyuncak gibi hayatımda. Anlatırım anlarsın zannettim. Ağlatmadın, kundakladın, içine atladın. Ve anlattıysam öyle karşılıklar gördüm. Çok yıprandım ve en sonunda da helal ettim. İşte böyle yanıldım yalnızlık direnince. Ben nelerden arındım kendimle yalnız kalınca.
Ya işte böyle.